Olarak son özel demecini de TRT ve Anadolu Ajansı'na verdi. Salgın döneminde görev yapmasına karşın Birleşmiş Milletleri yeniden toplanan ve oturum düzenleyen bir yapı haline getirdiklerini belirtti.
Birleşmiş Milletler aslında kanaatimce ürkek davranan bir kuruluş. 200 bin Birleşmiş Milletler personeli bütün dünyada her türlü zor alanlarda hizmet verirken, hayatlarını riske ederken, bombalı saldırılarda hayatlarını kaybederken, eğitim olsun, sağlık olsun, çeşitli hizmetlerde görev yaparken, New York'taki Genel Kurul'a mensup üye ülkelerin evde oturma lüksüne olmadığını düşündüm hep.
Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurul Başkanı Bozkır, teşkilatta reformun önemine dikkat çekti.
Genel kurulda veto yok. Genel kurulda getirirsiniz konuyu, oya koyarsınız, hiç kimsenin veto etme hakkı yok. Siyasi rüzgar arkasında olan bir kararı ne Güvenlik Konseyi ne Güvenlik Konseyi'nin 5 ülkesinin siyaseten önleme imkanı